Herkese merhaba. Bugün sizlerle Kpop Collectibles denilen böyle bir içinde Kpop idollerine ait kartlar çıkan bir paketle birlikteyiz. İçinde 5 adet kart bulunuyormuş. Ve bunların içinde de bir adet parlak veya numaralı kart çıkma olasılığı varmış. Umarım bize onlardan bir tane çıkar en azından diye düşünüyoruz. Bakalım bize hangi idoller çıkacak? Heyecanla bekliyoruz. Hadi başlayalım o zaman. Evet, düzgünce açalım önce paketimizi. Bir sürpriz olsun istiyorum. Evet, sırayla başlayalım. Bakalım. Aa! Suga çıktı. BTS'ten Suga çıktı bize. Evet, açılışı BTS'te yapmış olduk. Gayet güzel. Bakalım ikincide ne çıkıyor? Aa! Jimin çıktı yine BTS'ten. Evet, BTS'ten gidiyoruz. Çok güzel. Bu da çok iyi. Evet, hiç vakit kaybetmeden üçüncü kartımıza devam edelim. Bakalım ne çıkacak? Chiu! Twice'tan Chiu çıktı. Çok güzel. Evet, dördüncü kartımıza devam ediyoruz. Ve Itzy'den Lia çıktı. Çok iyi ve son karttayız şimdi. Aa, burada yazıyormuş zaten Blackpink. <laughs> Bakalım Blackpink'ten Jisoo çıktı. Çok güzel. Çok güzel kartlar çıktı. Bu arada bu sanırım bahsedilen parlak olan, diğerlerinden farklı çünkü. BTS'ten Suga böyle farklı çıktı. Parlak olarak çıktı. Bu özel seri 199 taneden 37.ymiş. Bize çıktı. Diğerlerini zaten arkada da grup şeyleri yazıyormuş aslında. Ben yeni fark ettim. Evet, bize çıkanlar bunlar. Bence hepsi çok iyi, çok güzel çıktı. Bunun parlak çıkması çok iyi oldu. Suga'nın parlak çıkması. BTS'ten Jimin, Jisoo, Lia, Chiu. Hepsi çok güzel. Bence güzel bir açılış oldu. Bakalım bir sonrakinde neler çıkacak. Böyle bırakmayacağız tabii, almaya devam edeceğiz. Böyle seriyi tamamlamak adına. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.